Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi elli dokuz T L'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik Fiba Banka'dan İKAS'lılara özel yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin T L'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Atilla Bey merhaba.
Merhabalar Semih'ciğim, hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz de hoş geldi.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz tabii ki. Tatile hazırlanıyoruz artık. Güzel bir şekilde evimize kapanacağız. Hiç sokağa çıkmayacağız eşimizle birlikte ve tatile çıkanları seyredeceğiz televizyonda.
Evet, e, biz de tatil yapacağız. Bu yayından sonra bir, bir hafta aramız var. Sponsorumuz İKAS'a çok teşekkür ederiz.
Minnettarız.
E-ticarete başlamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şimdi İKAS'ya e-ticaret sitenizi hiçbir ücret ödemeden açabilir, satış yapmaya, hizmetlerinizi sunmaya hemen başlayabilirsiniz. üç tane güzel özellik var. Ücretsiz e-ticaret sitesi, sıfır faizli ticari kredi ve uygun fiyatta kargo çözümleri. Hepsi açıklama kısmındaki linkten diyelim ve konularımızı sayalım.
Lütfen.
Şimdi Atilla Bey, ahtapot demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz.
Aa.
Ahtapot senaryosu gerçekleşiyor. Ve burada çok önemli bir tarih, yani zaten geçen hafta sonunda çok ciddi bir operasyon oldu. Onu da konuşacağız. Aynı zamanda otuz Haziran kritik bir tarih. Onu da soracağım. Ve tabii ki bunun piyasaya etkilerini konuşacağız. Onun dışında ekonominin geleceğine ilişkin tahminler ve olası senaryolar çok konuşuluyor. Hem e, akademisyen Ümit Akçay hem de ekonomist Mahfi Eğilmez bu konularda yazı yazdı.
Tamam.
O ikisini soracağım size. Bir de bundan sonra yapabilirsek her programda her çarşamba günü size birkaç tane sayı, data söyleyeceğim ve onlarla ilgili konuşacağız.
Hı hı.
Bu haftada üç tane datamız var.
Çok güzel. Harika bir fikir bu. Heyecanla beklesin izleyicilerimiz.
Sürprizli.
Son son dakikaya kadar seyredin ve sürekli beğen atın.
Katıla da aslında.
Katıla da bas. Hazır bir kere parmağını çalıştırmışken.
Yorum da bekliyoruz.
Aynen öyle. Yorumları heyecanla bekliyoruz.
Yorumlarınızı bir şey daha soracağım ama sürpriz olsun.
Okey.
Ekstra bir konu buldum.
Tamam.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ahtapot demişti. Ahtapot polemiği olmuştu on dokuz Mart krizinden sonra, hatta önce ve sonra. Devam etti. Olacak mı olmayacak mı dendi. Geçen hafta sonu gerçekten çok kapsamlı, İstanbul'un dışına çıkan bir operasyon dalgası gördük. Kötü senaryo gerçekleşiyor sanırım.
Evet. Yani Erdoğan'ın nereye gittiğini artık az çok görebiliyorum. Niye oraya gittiğini hala anlayamıyorum. Ahtapot, yani şimdi Ekrem İmamoğlu ve işte takım arkadaşlarına diyelim atfedilen suçlar gerçek mi değil mi? Bence hiç önemli değil. Halk ikna oluyor mu sorusuna cevap vermek lazım. on dokuz Mart'tan bu yana yapılan hiçbir ankette katılımcıların çoğu, yani en fazlası Ekrem İmamoğlu'nun suçlu olduğuna inanmadı Veya tutuksuz yargılanmasını istedi.
Nitelikli çoğunluk bile diyebiliriz yüzde altmışı.
Nitelikli çoğunluk bile oldu bazılarında. Dolayısıyla yani Türkiye'de artık bağımsız yargı kalmadığı için şu bulundu, bu bulundu, bunlar hiç önemli değil. Bütün bunlar siyasi bir maksatla yapıldığı için bu kesinlikle temin edilemiyor. Daha da kötüsü son iki anket H B S ve Area zannediyorum. Olası bir seçimde İmamoğlu Sayın Erdoğan'a on puan on iki puan fark atıyor. Diğer anketler de pek farklı değil açıkçası. Yine biz anketleri sürekli takip eder ve ortalamasını alırız. C H P üç buçuk puan kadar önde. Bu çok ufak bir fark gibi gözüküyor ama otuz bir Mart'tan bu yana anket ortalamalarında en yüksek fark. Yani hiçbir faydası olmayan bir operasyon. Açıkçası şundan emin değilim. Bir Sayın Erdoğan yargıya komut vererek veyahut da rica ederek artık neyse bilinçli olarak C H P'yi yıkmak için mi bunları yapıyor? Yoksa yine Ergenekon dönemi ve Zekeriya Öz olayında o gördüğümüz gibi kendisine bir oyun mu oynanıyor? Ama bunu atlayalım. Bunu ancak zaman gösterecek.
Evet.
Belli ki çok ciddi bir yatırım yapmış bu ahtapota ve belki de bu kadar cesaretle ve beklenmedik bir hızla hareket etmesinin bir nedeni de Sayın Bahçeli'nin destek vermesi. Bahçeli önceleri soğuk baktı, pek topa girmek istemedi.
Evet.
Şimdi işte İstanbul zincirler kırıldı, kurtaracağız filan. O da tam anlamıyla şeyde saha kenarında amigoluk yapıyor. Ya şunlar olacak. Aylar önce de söyledim. Ceyhan, Seyhan belediyeleri başkanları içeri alındığına göre Adana Belediye Başkanı'na bir operasyon muhtemel. Sonra da dediğim gibi rant açısından önemli olan Antalya, Bursa gibi şehirlerde de bu belediye başkanlarının gözaltına alınması çok yüksek bir olasılık diye düşünüyorum.
Peki İmamoğlu dediniz, Erdoğan çok önde gözüküyor anketlerde ama İmamoğlu'nun aday olmama gibi bir durum var. <laughs> Zaten bundan yapım amacı da o. Öyle bir şey olduğunda yani aday olamazsa seçim denklemi ciddi değişir mi? Tabii bugünden konuşmak erken ama.
Değişmez. Yani o İmamoğlu oylarını aslında Erdoğan'ın yaptıklarına tepki oyları olarak tanımlamak çok daha iyi olur. Bence Mansur Bey, Özgür Özel veya herhangi bir isim, çok samimi olarak söylüyorum.
Veya başkası.
Çünkü gerçekten yani bunlar halkın çok ciddi tepkisini çekiyor. Şu anlamda ben halkın yani görüşlerini tam olarak anladığımı söyleyemem ama aklıma gelen mantıklı bir nedeni söylüyorum. Bir, abi sen önce ekonomiyi düzelt ya. Bununla ne uğraşıyorsun? İkincisi, hani Kürtlerle barış yapıyorduk. Biraz buna odaklan. Yani bu yeni infaz yasası D E M hiçbir şekilde memnun kalmadı. E, P K K ne zaman silahsızlanacağı belli değil. Bunlarla uğraş da Türkiye terörsüz kalsın. Dolayısıyla o yüzden de nereye gittiğini bilmiyorum diyorum. Ha pardon, bir şey unuttum. Cemil, Cem Küçük'e göre, ki çok <laughs> iyi bilgi alan bir abimizdir. otuz Haziran'da bu kurultay davasında tam iptal ve Kemal Kılıçdaroğlu görevine iade edilecek. İyi de bundan ne kazanacak? Kemal Kılıçdaroğlu ya kendi isteğiyle olağanüstü kurultaya gidip yeniden Özgür Özel seçilecek ya da delegeler imza toplayıp yapacaklar bunu.
Ama hiçbir şey de elde etmiyor demek biraz bence doğru değil ya. Yani sonuçta iktidar bu hamleleriyle tamam Belki kamuoyunda buna tepki oluşuyor ama operasyonel gücünü yitiriyor. Yani sonuçta C H P'nin kaynakları var, C H P'nin bir stratejisi var. Şimdi onun hepsi esasında bir dondurulacak ve C H P kendi içine dönüp kendi tartışmasını yapmak zorunda.
Evet.
Bu bir ivme ve zaman kaybı demek değil mi muhalefet için?
Ya sanırım evet, burada kendi içine dönme, bölünme gibi şeyler Sayın Erdoğan'ın planları arasında. Yani evet, olmayacak bu, onu söyleyeyim.
O C H P'de kavga görüntüleri falan belki.
İkincisi, eğer bütün bunlar yapıldığında arkasından bir baskın seçim olasılığı olsaydı çok daha mantıklı olurdu.
Yok mu?
Efendim?
Yok mu?
Ya yok yani anketlerde kazanamayacağı çok iyi görülüyor. Ekonominin daha iyiye gitme, yani halk, sokaktaki halk açısından daha iyiye gitmesi de çok zor artık. Ve özellikle eğer Erdoğan bu saldırıyı iki yıl devam edip ettirecekse Türkiye bunu kaldırmaz.
Evet.
Yani evet.
Tam da onu soracaktım. Kaldırmaz mı Türkiye ekonomisi bunu?
Kesinlikle kaldırmaz. Yani iki şey olur. Bir, herkes dövizde kalır ya da parasını yurt dışına çıkartır. İkincisi güven şoku. E zaten işsizliğin durumu malum ve detaylarına baktığımızda son yayınlanan verilerin, mesela birinci çeyrek milli gelir verileri, özel sektör artık yatırım yapmıyor. Beklemeye aldı.
İki sene öncesinden. Normalde altı ay önce falan beklemiyor ya.
Çünkü kimse önünü göremiyor. Trump'tan beter oldu burası yani. Dolayısıyla çok büyük bir hata yaptığı görüşündeyim. Tabii seçim ne zaman olur? Erdoğan kazanır. Bunlar biraz farazi sorular oluyor ama yani bu gittiği yolda istediklerini elde edememe şansı daha yüksek gibi görünüyor. Ve niye bu hataları yapıyor? Anlayamıyorum. Yani burada çok daha basit bir yol var. Hani bırak bu operasyonları. Özgür Özel'le bir kanal aç. İmamoğlu'nun aday olma şansının iade edilmesi karşılığında bir seçim tarihinde anlaş. Bitsin gitsin. Ondan sonra da artık ekonomiyi pompala.
Ama, ama işte o da kazanamayacağını görüyorlar muhtemelen.
Ama bu şartlar altında kazanması da çok zor. Çünkü ekonomi hakikaten perişan olur. Dayanamaz yani.
Şimdi bunu biraz açmak istiyorum.
Evet.
Şimdi otuz Haziran'da Cem Küçük'ün dediği ve birçok insanın beklediği gibi C H P'de mevcut yönetim feshedilirse mahkeme kararıyla. E, ne görürüz piyasada, ekonomide? on dokuz Mart'ta benzer bir süreç yaşanır mı? Veya kısa veya orta vadeli etki nasıl olur?
Rezervlerde o kadar büyük bir şok yaşayacağımızı zannetmiyorum. Mevsimsel ve şu anda zaten Ekrem İmamoğlu vakasından sonra geri dönen sıcak para da bütün bunlara alışık, bütün bunları göze almış.
Cesur bir sıcak para.
Cesur ve fırsatçı. Zaten dövize baskı gelirse biliyoruz T C M B yine faiz arttırır. Ama burada güven kısmı çok önemli. Yani şu ana kadar dediğim gibi hani elimizdeki verilerden iş dünyasının ciddi bir şekilde moralinin bozulduğunu ve hiçbir şekilde büyümeye odaklanamadığını görüyoruz. Bir sonraki aşamada birikimcilerin aynı zamanda tüketici olduğunu da göz önüne alırsak işte konuttan otomotive kadar bütün alanlarda satışlar düşer. İnsanlar beklemeye gider. Özellikle faiz yüksek olduğu için.
Bu bir iki ay önce konuşulan, şu anda unutulan sert iniş senaryosu. Hani ilk bu C H P'de kurultay kararından sonra olmasa bile bütün bunların aslında daha uzun bir sürecin parçaları olduğunu düşünürsek, ya bir noktada yani kardeşim hani bu şey boks gibi iki yumruk yiyip ayakta kalıyorsun ama on round dayak yedikten sonra ayakta kalmak çok zor. Şu anda tüketici ve iş dünyası güveni üstündeki baskı bana bu yani yumruk yemekten yorulan boksör durumunu hatırlatıyor.
Evet, yani o rezervler, işte dövizi kontrol etmek, rezerve yönetmek falan bir, tamam da esasında ekonomi esası başka bir şey yani. O sadece onlardan ibaret değil yani.
Aynen öyle. Kesinlikle.
E, peki şimdi tam da otuz Haziran öncesinde P P K var.
Aa.
E, bir de Temmuz'da var. Merkez Bankası'nın Haziran'da faiz indirme ihtimali sanki güçleniyor. Ben en azından ekonomistlerden öyle okuyorum. E, ihtimal artıyor. Siz öyle katılmıyorsunuz. E, bir de otuz Haziran'da bu var.
Aa.
Temmuz'da yine yeni bir P P K var. İkisinin tam arasında C H P'ye böyle bir hamle yapılması ne olursa olsun piyasada bir hareketlilik getirecek diye.
Kesinlikle. Zaten yaz aylarında gıda enflasyonunda ciddi bir sıkıntı yaşayacağız. Kiralar aynı şekilde. Merkez Bankası hani belki siyasi bir rica üzerine en azından iş yapan faizi düşürebilir Haziran veya Temmuz'da ama bu da beyhude bir çaba olur. Çünkü yaz aylarında da operasyondan da devam edecekse yeniden faiz arttırmak zorunda kalacak. Açıkçası ben bu konuda konsensusa kesinlikle katılmıyorum. Merkez Bankası'nın çok uzun süre, belki bu olayların sonunu görünceye kadar yaz ve sonbahar döneminde şu andaki faiz politikasını sabit tutacağını ama belki efektif fonlama faizinde iki üç puan düşüşler gerçekleştirebileceğini düşünüyorum.
Piyasanın keyfi yok. Biz burada ufak bir parantez açıp sponsorumuz Fonmap'ten bahsedelim isterseniz.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Fonmap ilk ve tek olan bir uygulama Türkiye'de. E, servetinizi, tasarrufunuzu en iyi şekilde değerlendirmek için Fonmap bir iyi bir alternatif. Fonmap, girişim sermayesi yatırım fonları ve gayrimenkul yatırım fonlarını dijital olarak alıp satmanızı sağlayan bir uygulama. Örneğin programımızın başında uzun süredir sponsorumuz olan İKAS bir unicorn adayı ve mesela İKAS'ı beğeniyorsunuz ve buna yatırım yapmak istiyorsunuz. Fonmap üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde gayrimenkul yatırım fonları da var.
Çok enteresan.
Ve minimum limit de on bin lira.
Evet.
yirmi beş bin liraydı, on bine indirdiler ki herkes ulaşabilsin diye.
Çok önemli. Yüksek teknolojili, yüksek katma değerli şirketler üretmek istiyorsan bunların bir şekilde sermayeyle beslenmesi lazım. Bunları ticari bankalar yapmaz. İşleri değildir. Bizde maalesef çok büyük bir kurumsal yatırımcı kitlesi de yok. Bir şekilde risk alabilen zenginlerin ya da riske hazır küçük yatırımcıların birikimleriyle sermayeye muhtaç, sermaye bulduğunda hızla büyüyüp katma değer üretebilecek şirketleri birleştirmek lazım. İşte girişim sermayesi Bunu yapıyor.
Peki, şimdi geleceğe dair konuştuk, konuşmaya başladık. Mahfi Bey'in yazısına devam edelim istiyorsanız.
Değerli üstadımız, evet.
Mahfi Bey demiş ki önümüzdeki günlerde kredi garanti fonu vasıtasıyla devlet garantisi altında bankaların iş ayrımına yeni kredi açması, iş gücü ödemeyene devlet desteği getirilmesi, verginin azaltılması ve son olarak da faizin düşürülmesi gündeme gelecekti. Türkiye bir ödünleşme, enflasyon, büyüme ve işsizlik arasında
<laughs> Evet.
sanırım
Kedilerimiz de değişik siyasi partilere mensup oldukları için ara sıra böyle.
kutuplaşma, polarizasyon burada da var.
Evet.
<laughs> Türkiye büyüme, işsizlik, enflasyon arasında ödünleşme her zaman büyüme tarafında tercih etmiştir diyor siyasi sebeplerle. Siz önümüzdeki günlerde Mahfi Bey'in dediği gibi sanayinin ekonomi çarklarının daha hızlı dönmesi için iktidarın adımı atacağını bekliyor musunuz?
Beklemiyorum ama Sayın Mahfi Eğilmez'in tezini de hiç küçümsemiyorum. Gerçekten dediği doğrudur. Yakın geçmişe baktığımızda büyüme yavaşladığında ki yavaşlıyor. Ne kadar yavaşladı tartışılır ama yavaşlıyor. Ciddi bir paniğe kapıldığını ve derhal sıkı politikalardan vazgeçtiğini görüyoruz. Ama bu sefer durum çok değişik. Bu sefer sıkı politikalardan vazgeçmek siyasi anlamda hiçbir yarar sağlamaz. Enflasyonda ciddi bir patlama görürüz. Beklenti enflasyonu oluşur. Ha, demek ki yine musluklar açıldı, baraj kapakları açıldı. Biz de fiyatları arttıralım. İkincisi, Türkiye hiçbir şekilde dışarıdan sıcak para girmez. Sıcak para meselesinden çok bankalar ve tahvil fonları Türkiye'ye borç vermekte zorlanmaya başlar bu ortamda. Ve hemen arkasından da kura baskı başlar. Yani sebebi de şu, şimdi sen enflasyon otuz otuz beş iken dolar T L'nin yıllık devalüasyonunu yirmilerde tutuyorsun. Tamam, çok büyük bir sorun değil. Ebediyen yapamazsın ama bir sene yaparsın. Enflasyon elliye fırlarsa bunu yapamazsın. Yani çok büyük bir fark oluşur. Hem o zaman ciddi olarak ihracat daralır, hem vatandaş samimi olarak ve haklı olarak döviz krizi beklediği için dövize koşmaya başlar ve kendi sonunu hazırlarsın. Dediğim gibi Erdoğan bu yola sapabilir. Bu kesinlikle göz ardı edilmeyecek bir olasılık ama en azından siyasette değilse de ekonomide rasyonel bir getiri götürü hesabı yaptığını düşünürsek bence sapmayacak. Bence
Faiz açıklaması yaptı ama geçen hafta.
ama onu zaten yani İslami bankacılık ortamı, <laughs> piyasa çok ciddi paniğe kapıldı ama ne deseydi yani, ya arkadaşlar yani sizin bütün inandıklarınız yanlış.
Yani biliyoruz da.
Aslında bu iş yüksek faizle mi çözülür deseydi. Ama şunu yapmadı. Yapsaydı çok daha değişik olurdu. Yani Mehmet Şimşek'in yine yolcu edileceği şey söylentileri dolaşıyor.
Evet.
Mehmet Şimşek'i övseydi, programa desteğini söyleseydi, orada veyahut da başka bir platformda Cevdet Yılmaz bunları yapsaydı, ben şu anda e, genel olarak yatırımcı ve iş dünyası güveninin daha yüksek olacağını düşünüyorum.
Siz orada piyasada bir tedirginlik olduğunu düşünüyor musunuz Mehmet Şimşek özelinde?
O, var, var, var biz bakıyoruz.
Var mı?
E, haftanın son, geçen hafta çarşamba, perşembe gününe ait analitik bilanço açıklandı.
iki iki buçuk milyar dolar civarında rezerv kaybı var yine.
Bunun sebebi Mehmet Şimşek'in gitme ihtimali.
Tabii. Başka hiçbir sebebi yok. Başka hiçbir sebebi olamaz.
Ama siz öyle bir ihtimalini düşünmüyorsunuz.
Düşünmüyorum. Yok, bu gerçekten yani cinnet olur.
Cesaret ister.
Evet.
<laughs>
Cesaret, hani Naci Ağbal olayı hep hatırlatılıyor ama e, o günlerdeki ekonomik konjüktür çok farklıydı.
Çok farklı ekonomi. Çok farklıydı.
Yani şu anda hani bütün bu Mehmet Şimşek'in işi başına getirilmesi olayı, işte bu konuda Azerbaycan ve Arap ülkelerinden gelen ricalar, Trump'la ilişkiler, bütün bunlara bakarsak bu ortamda Mehmet Şimşek'i göndermek cinnet olur. Bu ortamda genişletici politikalara girişmek de cinnet olur.
Peki Mehmet Şimşek'le genişletici politika geçer mi iktidar? Yani Mehmet Şimşek geçer mi? Yani onun bir takvimi var sonuçta.
Evet.
Enflasyon patikası belli ama siyasi ajandaya göre değiştirdim.
Ya işte yani aslında yapılıyor ama göstermelik. Bu kredi garanti fonu otuz milyar hiçbir şey değil. Bundan önceki turda iki yüz elli milyarla başlamışlar.
Faiz falan açıklanmadı değil mi de onun?
Açıklanmadı. Detayları yok.
Enteresan.
Yani enteresan. Evet, hani bu e, işte özel ara yıl zammı için bastırıyor. Ama ya efendim ya, yani olmayacak.
Olur mu? Olacak mı sizce? Hiç zannetmiyorum.
Olursa o zaman evet Erdoğan yeniden yavaş yavaş N A S ve daha doğrusu genişletici politikalara geri dönüyor. Mehmet Şimşek yine gitmez. Bunları pazarlamak ve en azından bütçeye zararlarını minimuma indirme yoluna gider ama işin tadı kaçar.
Ben şeyi merak ediyorum. Bu programda bir gün Mehmet Şimşek gitti, yayın yapacak mıyız, yapmayacak mıyız merak ediyorum. Ümit Akçay akademisyen dedi ki ekonomi yönetimi önümüzdeki birkaç ayı kendi açısından kazasız atlatabilirse faiz indirmenin hızlanması mümkün.
Evet.
İktidar açısından iki bin yirmi üç sonrası sürecin, yani Mehmet Şimşek döneminin en zor dönemini atlatıldığı anlamına gelecekti. Katılır mısınız?
Şu anlamda katılırım. Erdoğan eğer yaz aylarında C H P operasyonunu kendi kafasında bitirecekse, işte bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun partiye yeniden getirilmesi, bir iç kavga beklenmesi filan, yüksek döviz getirisi olan yaz aylarında bunların etkisi diğer zamanlara nazaran daha düşük olur. Yaz aylarında sokakların tepkisi de daha az olur. Bak işte final imtihanları yaklaşıyor, öğrenciler çekildi haklı olarak. E, mitinglerde çok rahatsız etmiyor Sayın Erdoğan. O operasyonu istediği şekilde sonlandırır ve bu dönemde Merkez Bankası rezervlerinde hasar oluşmazsa evet en kötüsü geride kaldı. Ama çok da iyiye gitmeyecek. Yani şunu daha önce de söyledim, bir kez daha tekrarlayayım. Para politikasıyla gidebileceğimiz yere geldik. Daha fazlasını toplum kaldıramıyor artık. Bunu görüyoruz. Artık bütçede bir şeyler yapılması lazım. Ama o konuda hiçbir şey yapmıyorlar. İşte Mehmet Şimşek yine dün manşetler, doktorlar denetlenmiş.
Evet.
iki nokta bir milyar eksik matrah bulunmuş. Ya arkadaşlar yani biz kırk kırk beş trilyonluk bir ekonomiden konuşuyoruz. Bu işleri bu şekilde halledemezsiniz.
Peki yayın yapmayacağımız için soruyorum. Bir kabine değişikliği söyleniyor.
Tamam.
Berat Albayrak'ın kabineye dönmesi veya çok iyi bir görev alması Cumhurbaşkanı Saray'da.
Tamam.
Ticaret Bakanlığı söyleniyor ihtimal dahilinde veya işte Hazine ve Maliye'nin ikiye bölünüp birisinin Nihat Zeybekçi'ye vereceği söyleniyor falan. Böyle bir değişiklik olursa yani Mehmet Şimşek'in oradaki gücünü azaltıcı veya dengeleyici bir isim, Berat Albayrak başta olmak üzere birisi göreve gelirse piyasa buna nasıl tepki verir?
Olumsuz tepki verir. Hani dev bir şok olmayabilir. Ama e, yani yolun sonunu görenler yavaş yavaş e, fırsat bulduklarında satıp dövize dönmeye veyahut da yurt dışına çıkmaya başlarlar. Açıkçası ben bunlardan emin değilim. Hazine ve maliyenin bölünmesi aslında doğrudur teorik olarak.
Tabii.
Ama orada yani bölündüğünde Mehmet Şimşek'le rahat çalışabilecek, onun duruşunu veyahut da orta vadeli programı onun anladığı şekilde yorumlayacak bir ismin gelmesi iyi olur.
Zaten Berat Albayrak zamanında birleştirdi değil mi? Daha önceden ayrıydı.
Evet, tabii tabii.
Hatta çok eleştirilmişti.
Tabii.
Bakalım, kabine değişikliği çok uzun zamandır konuşuluyor. Olursa bayramdan sonraki yayınımızda konuşuruz.
Ya yani evet, hakikaten ondan da emin değilim. Yani otuz bir Mart'tan beri kabine değişikliği, geçen sene Ağustos'tan beri Mehmet bavulunu topluyor konuşuyoruz. Bunların hiçbiri olmadı.
Hep aynı şeyi konuşuyoruz.
Evet yani bu sefer de olmayabilir açıkçası.
Size birkaç tane, üç tane sayı vereceğim. Hazır mısınız?
Tabii.
Önce bir şampiyonlukla başlayalım ama <laughs> futbol değil tabii. Kira konusunda, kira enflasyonunda O E C D'nin lideriyiz.
Aa.
Daha da kötüsü, ikinciye aramızda sekiz kat fark varmış.
Aa.
Macaristan. Siz de bunun haberini yapmışsınız Paranızda.
Aa. Yaptık.
İnanılmaz. Yani ikinciye sekiz kat fark atmak muhteşem bir başarı olsa gerek.
Kesinlikle yani Türkiye'de genel enflasyon yüksek olduğu için tabii bizim oranlar biraz daha abartılı ama kirada bambaşka bir şey var. Hakikaten bu e, kira tavanları, işte kiracıyı çıkartamama ile ilgili yasal düzenlemeler falan aslında piyasanın bütün dengesini bozdu. Bir de çok şeffaf bir piyasa değil. Yani çıkın caddeye, sokak, her sokakta bir market, bir manav bulursunuz. Dolayısıyla fiyat farklılıkları çok fazla olmuyor. Çünkü herkes fiyatı ölçüp ucuz yere gidebilecek şansa sahip. Tabii ki kira piyasası böyle çalışmıyor. Çok yapışkan, böyle bal, bal gibi ağır hareket eden piyasa. Ev sahibi aklına ne gelirse geçiriyor. Bir de bu deprem eklendi bunun üstüne. Herkes sağlam bina arıyor. E, buna karşılık verecek kiralık şey olayı yok. O yüzden çok abartılı ve fahiş fiyatlar charge ediliyor. Başka veriler de var. Yani İstanbul Planlama Ajansı hesapladı. İstanbul'da kiranın hane halkı bütçesi içindeki payı da Avrupa'nın ya da dünyanın en yükseği galiba. Akıl almaz bir şey yani. İstanbul'da yaşamayı imkansız hale getirdi kira enflasyonu.
Evet, gıdada da öyle. Gıda da çok farklı değil.
Bir de gıdada kalite sorunu var yani artık yani tahşiş, her şeyde tahşiş veyahut da daha düşük kaliteli.
Evet, çok ciddi. Çünkü fiyatlarda artık bir yere uğraştı. Vatandaş aramıyor. Aramayınca kaliteden fiyatı düşürmeye çalışıyorsunuz.
Ha. Ya ben bir örnek söyleyeyim. Ben de şimdi bizim Kemerburgaz'da esnaf lokantaları var. İşte ev yemekleri yapıyorlar. Oralardan yemeği severiz. yirmi yıldır aynı lokantaya giderim. İlk geldiğimde kuru fasulye tabağı böyleydi. Şimdi Allah çarpsın bu kadar salata size sana yemin ediyorum.
Ciddi misiniz?
Yani böyle üç defa tabak seti değiştirdi.
Bu
Adama da kızmıyorum. Yani yok, veremiyorsunuz. Fiyatlar o kadar yüksek.
şey Kemerburgaz'daki meşhur.
Kemer yok, o meşhur değil. Hayır.
O meşhur değil mi?
Evet, orasını da severim. Çok kalabalık olduğu için daha az bilinen ama onun kadar kaliteli yemekler çıkartan Başka bir lokantamız var, oraya giderim ben.
Afiyet olsun. İris Cibre yazdı. Borsa İstanbul'un piyasa değeri son bir yılda U S D bazında yüzde yirmi iki düşmüş. Endeks ise yine dolar bazında yüzde kırk dokuz aşağıda ki doları tutuyoruz, onu da söyleyelim.
Evet.
Yatırımcı sayısı da bir nokta sekiz milyon kişi azalmış. Tabii öncesinde çok hızlı artmıştı. Herkes borsacı olmuştu. Şimdi azalmış. Orada tabii bir sürü insan parasını, tasarrufunu kaybetti. Ama borsanın zayıfı gerçekten inanılmaz bir şey. Yani sürekli düşmek için bir sebep arıyor. Birazcık yükselse bile hemen fazlasını veriyor. Borsaya ne diyorsunuz?
Ya işte Warren Buffett'in meşhur bir sözü var. Yani herkes panik içinde kaçarken ben mal toplamaya başlarım diye. Ee, aslında biraz daha soğukkanlı ve sakin bir ortama geçsek borsanın ne kadar ucuz olduğu görülecek. Bir de ben İris Hanım'a ekleyeyim. Bu andığı dönemde gelişmekte olan piyasalar çok ciddi performans gösterdi. Sanırım M S C I'nin gelişmekte olan hisse senetleri endeksi bu yıl yüzde yirmi falan kazandı dolar bazında. Yani S and P falan misliyle geride bıraktı. Ve bizde yüksek faiz değil borsanın bu kadar geri kalması. Çünkü yabancı fonlar içinde dış ülkelerde hem hisse senedi hem tahvil alanlar azınlıktadır. Genelde borsaya uzmanlaşan ve tahvile uzmanlaşan fonlar vardır. Bunların gelip Türkiye'deki kelepirleri almamasının nedeni siyasi şoklar. Yani bu on dokuz Mart bir görünen zararı var. Bir de iki yılda az çok Mehmet Şimşek Erdoğan'ın artık rasyonel politikalar izleyeceğine ikna etmeye başlamıştı. Artık bunun hasatını alacaktık. Ama dediğim gibi rasyonelite yalnız ekonomik politikalarla ölçülmüyor. En büyük siyasi rakibini sudan bahanelerle hapse attırmak senin artık rasyonel olmadığın ve her an ekonomi, işte konuştuğumuz gibi ekonomi politikasında radikal bir şekilde gevşemeye gideceğim fikrini doğuruyor.
Evet. Bir de en büyük rakibini hapise atmak, ayrıca en son seçimde Türkiye'de en çok oy almış partiyi de kongresi, kurultayı iptal etmek. Yani inanılmaz bir şeydi yani.
Evet, yani ben bütün, evet, inanılır bir şey değil. Yani bu ya bu şeyi işte bu bu siyasetin çok karanlık sisi borsanın altında yatan değerin görülmesini engelleniyor.
İyi bir yere dayanıyor yani. <laughs> Ben size söyleyeyim. Siz ikili konuşmamızda da Türkiye'nin çok büyük bir fırsat kaçırdığını sürekli söylüyorsunuz bana.
Aa.
Onu da başka programda kaçırdığımızı da konuşalım. Yani ne kaçırdık?
Aa.
Onu da konuşalım. Ee,
Global rüzgarı arkamıza almıştık. Tam böyle yani paranın Türkiye'ye akacağı bir dönemde çok yazık oluyor.
evet, bunu başka bir yayında uzun uzun, uzun uzun konuşalım. Son olarak şunu sorayım size. İşsizlik rakamları açıklandı. Şimdi gerçekten de üç kişiden birisi işsizlik. Geniş tanımlı işsizlik ki asıl bakılması gereken budur. yüzde otuz iki nokta ikiye ulaştı.
Aa. Bu Türkiye'nin yapısal problemi. Bunu faizleri düşürerek ya da bütçe harcamalarını arttırarak tamir etmek imkansız. Türkiye artık kaliteli eleman istemiyor. İhtiyacı yok. Türkiye artık hizmet sektöründe çalışacak, tecrübesiz ve ucuz, ucuz ücrete razı olabilecek insanlar arıyor. I S O beş yüzdeki şirketler de bu yüzden kar edemiyor. Çünkü yatırım yapıp daha yüksek teknolojiye, daha yüksek verimliliğe geçmeye niyetleri yok, haklı olarak önlerini göremiyorlar. E siz sürekli olarak kalitenizi ve ürününüzdeki teknolojik ürünü arttırmıyorsanız kaliteli elemana da ihtiyacınız yok. Dolayısıyla Türkiye'de mesleğini icra edemediği için hayata küsen, başka bir meslekte gönülsüz olarak çalışan çok geniş bir zombi işsiz ordusu ortaya çıktı. Bunlar aslında işsiz. Bir de tabii tam alt kırılımını bilmiyorum ama artık bu sektörde, tekstilde mesela böyle olabilir ya da işte gıda sanayinde ya artık iş bulma imkanı yok. Ne yapayım, evde oturayım, hani ara sıra böyle vergi vergiye tabi olmayan alanlarda bir iki iş yapayım diyen insanlar da oldu. Burada işte bu Türkiye'de vizyonsuzluğun ve yolsuzluklarla örtülmüş bir rejimin ağır şeylerini, sonuçlarını görüyoruz. Bunları hiçbir şekilde makroekonomik politikalarla çözemezsiniz. Ve çok ciddi bir sorun haline gelmeye başlıyor. Çünkü ne bileyim işte yirmi beş kırk yaşı arasında bu kadar geniş çapta gizli işsiz varsa yeni gelen gençlerin, üniversiteden çıkanların hiçbir şansı yok.
Evet, gerçekten ülke gündemi maalesef insanın içini sıkıyor. Ama önümüz bayram.
Evet.
Herkesin bayramını kutluyorum. Umarız bayram sonrası daha güzel bir gündemle karşılarında oluruz.
İnşallah. Ya böyle günlerde evet, yani mutluluğun aslında sevdiğimiz insanlarla sağlıklı yaşamak olduğunu kavrayıp biraz kendimizi gündemden ayırıp anın tadını çıkarmaya çalışmakta fayda var. Ne kadar siyasal bilincimiz olursa olsun şunu unutmamak lazım. İnandığınız dava neyse o konuda mücadele edebilmek için ilk önce ruh ve vücut sağlığı lazım. Ona biraz bakım yapmakta, biraz ara vermekte çok büyük fayda var.
O zaman biz de bir ara verelim, kendimize gelelim.
Ben inan bana özellikle ruh sağlığı konusunda çok ciddi atılımlar yapacağım bayramda.
İyi, iyi bayramlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Elinizi öpeyim. Acaba bayram harçlığı verir misiniz? Elinizi öperken.
<laughs> Mendil var vallahi, kusura bakma.
<laughs> Yok, şeker de mi yok? Hiç mi?
<laughs> Hiçbir şey yok bizde.
O zaman <laughs>
Bizde şeker yok zaten. Bütün izleyicilerimize de sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyoruz.
herkese iyi bayramlar, iyi tatiller.
Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi elli dokuz T L'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin T L'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.